Arkadaşlar dur oğlum, sürükleme dur. Zümrüt açtım, Yaman açtım. Yaman direkt daldı. Şimdi bir şey yapmıyor. Yaman'ın öz be öz yeğeni arkadaşlar. Dişi kendisi Zümrüt Hanım. Uf. Dur kızım dur. Ters ters bakıyor. Gel gel gel. Yaman'a şimdi tokla taktım. Çünkü karşımıza kızım. Gel kız gel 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 deli gel. Zümrüt'ü yavruken hatta videosunu çekmiştim bizim bahçede. Gel kızım. Gel. Gel kız gel gel gel. Arkadaşlar felaket boğuştular ya az önce. Yani köpek erkek dişi dinlemiyor. Bunu çözdüm. Bu da bağlıydı. Zümrüt Hanım. Yaman da bağlıydı. Zümrüt kendini hala bağlı sanıyordu. Önünde de et vardı. Yaman'a direkt geldi daldı. Yaman da hemen direkt altına aldı. Anladı yani. Kendi üstünlüğünü Yaman kurdu. Şu anda ondan dolayı bir şey demiyor. Yoksa Yaman ilk buraya getirdiğimizde felaket saldırıyordu ya. Aferin kızıma benim. Aferin. Arkadaşlar şampiyon deli kara torunları. İkisi de. Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum. Gel. Gel kızım. Birbirlerine arkadaşlar yavaş yavaş alışacaklar. Arkadaşlar Zümrüt Yaman'ın hanımı. Yaman'la çiftleşecek. Yaman'a bakın Yaman'a. <laughs> Yaman gel oğlum gel. Daha cilve yapıyorlar bakın birbirlerine. İşte arkadaşlar yavaş yavaş böyle alışacaklar. Yani öz ve öz dayısı. Bakın. Oyun yaptılar birbirlerine. Alışacaklar yani. Yaman gibi yakışıklısını buldu da aşık olmayacak mı? Yaman'ın. Aferin size. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Yani arkadaşlar çiftliğimiz burası. Bundan sonra yeni videolar burada. Hızlı tavuklarla, kuzularla, keçilerle, ondan sonra hindilerle, atımızla, deli bir atımız var onunla. Yani çok değişik videolar geliyor. Değişik videolar bizi bekliyor daha doğrusu. Orada ne ya, köpek mi var? Şimdi zaten Yaman'a toku takmamın sebebi, şimdi buralarda çok sürü gibi gezen köpekler var. Allah göstermesin. Şöyle bir oğlum dur bakalım, ayağım kaşınıyor ya. Durun. Gevezelik etmeyin. İki aşık. Gelin bakalım. Gelin. Gel Yaman. Hayır, gel Yaman. Gel oğlum. O toku. Hayır Yaman dur. Dur oğlum. Heh, o tokun oraya geçmesin, gel. Hadi baba. Hadi baba gel. Hadi oğlum. Hadi Yaman. Gel oğlum gel. Kızan da değil daha, gel. Çiftleşmek istiyor. Bir kere çiftleşti Yaman. Ona. Gel paşam gel gel. Gel oğlum. Şimdi boş bıraksam tok biraz arkadaşlar büyük geldi. Dur bakalım. Biraz değil, bayağı büyük geldi. Gel. Şimdi buraya boş bıraksam şurada insanlar var, gidiyor hayvan. Allah göstermesin birine saldırsa yani altından kalkamayız sonra. Yaman adam yani adama saldırmıyor arkadaşlar. Adamı parçalıyor. Bugün arkadaşlar bu videomuzun yani bu çiftlikteki zaten önceki videomda gel oğlum gel, hayır gel. O, hayır daha onunla çiftleşmeyeceksin, gel. Gel. Videomuz arkadaşlar bir önce video çekmiştim zaten. Çiftlikle alakalı Yaman'ı gezdirmiştim. Şimdi videodaki amaç arkadaşlar. Hayır oğlum Yaman bak gıcık aldığım hareketi yapıyorsun gene. Hayır. Hadi. Hayır. Hadi Yaman.
Videodaki amaç arkadaşlar, yani Yaman buranın babası oldu. Gel kızım. Gel. Bakın ya Yaman'a bakın, maşallah demeyin arkadaşlar. Esirgemeyin lütfen. Bakın birbirlerine cilve yapıyorlar. Yaman arkadaşlar çok. Hayır oğlum gel. Hadi Yaman. Şimdi boş bıraksam korkuyorum şurada bir insan çıkar diye. Ben de buraları tam gezmedim. Yaman çok gıcık aldığım hareketi yapıyorsun oğlum. Gel hadi. Ha, gel Yaman. Gıcık aldığım hareket yapıyorsun Yaman. Yani şuralarda bir... Yaman. Bak kime diyorum ben. Geç. Hadi. Ya şimdi seni boş bıraksam orada insanlar var. Gidip onlara saldırırsın. Ne yapayım ben seni daha bulamadım. Gel buraya. Hayır. Dur bak. Gel lan. Bak bak bak. Manyağa bak sen. Gel buraya. Gel lan. Dur. Boş bırakayım lan seni. Hadi git. Ne yapıyorsan yap. Hadi. Gel. Şunu da. Şampiyon dedik bir kere maşallah. Yaman'a bakın nasıl cilve yapıyor. Oğlum yavaş davran Yaman. O senin yeğenin hem de hatunun. Gel hadi. Hadi Yaman. Hadi kızım gel. Şişt. Hadi kızım gel. Haydi kızım. Gel. Yaman gel. Gel. Hayır. Gel. Ya onunla çiftleşmek istiyor. Gel buraya. Şşt. Gel. Gel lan. Gel buraya. Şşt. Gel. Gel. Gel buraya. Aferin size. Gel. Gel. Gel lan. Hızlı gel.
Gel. Gel buraya. Tut. Gel buraya. Gel. Gel, gel. Of, of. Gel. Şşş. Bak bakayım ediyorum bak. Buraya gel lan. Sen olmayacaksın ya. Ben senin huyunu biliyorum. Dur lan. Manyak seni. Bunu takalım bakalım. Gel bakalım. Hadi. Şimdi şunu da şuraya takalım. Gel. Ya şimdi döveceğim abi. Bunu da buraya takalım. Çıkartmazsan. Yapacak bir şey yok. Çıkaracaksın. Evet arkadaşlar. Şampiyon deli kara torunları. Git kız. Git. Ya ayağımı full ya. Kaşınıyor ayağım. Arkadaşlar, videolarımız güzel güzel, yeni yeni çılgın çılgın videolar bizi bekliyor. Yaman Baba'yla, Zümrüt Hanım'la. Zümrüt aynı Hatun'a çok benziyor. Bak bak ya, of. Usandım bıktım ya senden ya. Ayağım çok kötü kaşınıyor ya. Seni tuş. Arkadaşlar, şunu şuraya bir bağlamaya çalışayım. Bağlayabilirsem. Bağlanacak gibi durmuyor ama. Dursun. Of var ya. Arkadaşlar, videoyu kapatayım ben, daha çok uzatmama gerek yok. Yani ayağım da çok felaket kaşınmaya başladı. Niyeyse durmuyor. Hayır. Umarım güzel bir video olmuştur. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videomuzda.